Arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler diliyorum herkese. Yine bir tahmin videomuz ile karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir kanalız. Ee, lütfen destek istiyorum sizden. Ee, kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için dört Ocak iki bin yirmi bir e, tarihinde dört tane maç belirledim. E, maçlar ekranda görünüyor. İsterseniz e, incelemeye geçelim arkadaşlar. İlk maçım Cosenza Empoli maçı. Empoli benim İtalya Serie B'de takip ettiğim bir takım. Ee, şu ana kadar beni yanıltmadı. Ben yarın Cosenza deplasmanından üç puan ile ayrılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Cosenza'nın form durumu ekranlarınızda ve Empoli'nin form durumu e, gerçekten dikkat çekici. Ben çok beğeniyorum Empoli takımını. Şu ana kadar sadece e, Venezia deplasmanında bir mağlubiyeti var. Ben yarın üç puan ile ayrılacağını düşünüyorum Empoli'nin. Empoli otuz bir puanla şu an ligde lider durumda. Cosenza ise on beş puanla on yedinci sırada arkadaşlar. Diğer bir maçımız ise Kasımpaşa Fenerbahçe maçı arkadaşlar. Eminim bu maç hakkında herkesin bir yorumu vardır ama ben yarın Fenerbahçe'nin üç puan ile ayrılacağını düşünüyorum. Kasımpaşa'nın form grafiği ekranlarınızda. Fenerbahçe'nin form grafiği. Fenerbahçe gerçekten lige çok iyi başladı ama son haftalarda aldığı mağlubiyetler ben takımı ee, hırslandıracağını düşünüyorum. Son hafta dört bir Başakşehir'i e, yendiler. Ben Fenerbahçe'nin bu son haftaki maçının tesadüf olmayacağını göstereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yarın ben Fenerbahçe'nin üç puan ile ayrılacağını düşünüyorum. Fenerbahçe yirmi altı puanla altıncı sırada, Kasımpaşa ise on dokuz puanla on üçüncü sırada arkadaşlar. Diğer bir maçım ise Adana Demir Menemenspor. Adana Demir T F F birinci Lig'in etkili takımlarından, gerek iç sahada gerek dış sahada. Ben yarın kendi evinde Menemenspor'u rahat yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Adana Demir'in form grafiği ekranlarınızda. Menemenspor'un form grafiği ekranlarınızda. Menemenspor iki hafta önce yine Adana deplasmanına geldi. Adana Spor'u üç iki yendiler. Ama ben bu hafta Adana'dan, Adana deplasmanından puan alacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Adana Demir yirmi sekiz puanla altıncı sırada, Menemenspor on dokuz puanla on ikinci sırada arkadaşlar.
Diğer bir maçım ise benim Salernitana Pordenone maçı arkadaşlar. Ben Salernitana'yı da e, İtalya Serie B'de takip ediyorum. E, gerçekten çok etkileyici bir form gösteriyor. Özellikle Salernitana e, iç sahasında çok etkili bir oyun oynuyor. Pordenone ise e, inişli çıkışlı bir form grafiği var. Ben yarın e, Salernitana'nın e, kendi evinde e, üç puan ile ayrılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Salernitana otuz bir puanla ikinci sırada, Pordenone yirmi bir puanla onuncu sırada arkadaşlar.